Türkiye'nin bu olayından nefret ediyorum dostlar. Sinemacılar, sinemayı seven insanlar bazen çok laf ediyorlar. İnsanlar sinemaya gelmiyorlar. Türkiye'de sinema ölüyor, şöyleydi böyleydi falan diye konuşuyorlar. Ama sonrasında şirketler çıkıyorlar, Türkiye'de filmlerini geç vizyona sokuyorlar. Abi animasyon filmi yapan şirketler bile bence kendi filmlerine değer vermiyorlar. Ben, benim gibiler yani bizler, hayranlar onların filmlerine değer veriyoruz. Örneğin animasyonlardan bahsedelim işte. Biz diyoruz ki animasyonlar sadece çocuklar için değildir, yetişkinler de izleyebilirler. Firmalar da diyor bunu. Her yaştan insan bu filmi izleyebilir diyorlar. Ama sonrasında saçma sapan kararlar alıyorlar. Bu videoda ben biraz kızacağım dostlar ve bence siz de çok sinirleneceksiniz. Yaslanın bakalım arkanıza, yavaş yavaş kızacağınız haberleri vermeye başlayayım. Ben bu haberi alalı bayağı oluyor bu arada. Bir türlü oturup video çekemedim. Hani sesim biraz daha sakin, biraz daha durgun geliyorsa bunun sebebi budur. Bu haberi aldım ve maalesef sindirdim, sindirmek zorunda kaldım. Benim sizlere aylardır söylediğim bir şey vardı. Hani ne zaman Türkiye'de bir film geç vizyona girse ben zaten videosunu çekmeye çalıştım. Ve çektiğim bu videolarda sürekli ama sürekli şunu söylüyordum. Allah'ım ne olur Shrek'in beşinci filminde böyle bir şey olmasın. Ne olursa olsun, hangi film gecikirse geciksin, ne olur Shrek beşte böyle bir durum yaşanmasın dedim. Sonrasında Shrek'in beşinci filminin çıkış tarihi açıklandı. Shrek beşin tarihi beklediğimden biraz geçti ama sonunda geliyordu. Yurt dışı vizyon tarihi Temmuz iki bin yirmi altı olarak açıklandı. Açıklanan bu tarihten sonra ben Türkiye tarihini birçok kez kontrol ettim ve sonunda Türkiye tarihi de netleşmişti. Örnek veriyorum, yurt dışında bir Temmuz'da vizyona girecekse Türkiye'de üç Temmuz'da vizyona girecekti. Yani iki gün arayla vizyonda olacaktı film. Çok şükür hayallerimize kavuşmuştuk. Shrek beş ülkemize geç vizyona girmeyecekti, çıktığı gibi izleyebilecektik. Sonic üçte yaşadığımız gibi bir ay sonra izleme olmayacaktı veya Çizmeli Kedi'deki durum yaşanmayacaktı. Shrek beş Türkiye'deki sevenleriyle anında buluşabilecekti. Ama fark ettiyseniz geçmiş zaman kipiyle konuşuyorum dostlar. Çünkü bunun sebebi Shrek beşin tarihi değiştirildi. Öncelikle bu tarih değişikliği sadece Türkiye'de değil tüm dünyada yapıldı. Dreamworks'un ana şirketi olan Universal aynı zamanda Minyonlar serisinin de sahibi. Universal normalde Minyonların yeni filmini iki bin yirmi yedi tarihinde yayınlayacaktı. Ancak Minyonların yeni filmini iki bin yirmi yediden iki bin yirmi altıya çektiler ve Temmuz ayına koyuverdiler. Ve sırf Minyonları iki bin yirmi altı Temmuz'da yayınlamak için de Shrek'in beşinci filmini ertelemeye karar verdiler. Shrek beşin yeni tarihi ise Aralık iki bin yirmi altı olmuştu. Film yurt dışında yirmi üç Aralık iki bin yirmi altıda vizyonda olacaktı. Yeni tarih herkese duyuruldu ve ben bu tarihi duyar duymaz çok endişelendim. Dostlar, eğer Türkiye'de bir animasyon filmi kış ayına denk geliyorsa genelde bu filmleri erteliyorlar. Mesela Sonic üçte öyle oldu. Film normalde yirmi Aralık'ta vizyona girdi ancak bizde bir ay sonra on yedi Ocak'ta vizyona soktular, tatile denk getirdiler. Shrek beşte bunu yaparlar diye çok korkmuştum ama sonrasında dedim ki abi Shrek beş gibi bir filme bunu yapmazlar. Shrek'in beşinci filminin kitlesi zaten çok büyük, insanlar bunu biliyorlar. Birinci film iki bin bir yılında çıktı. Birinci filmi izleyen insanlar büyüdüler ve sinema yetişkinler gidecekler, bunun farkındadırlar diye düşünmüştüm ama yok abi, değillermiş. Dostlar, Shrek beş her ne kadar normalde yirmi üç Aralık'ta vizyona girecek olsa bile Türkiye'deki vizyon tarihi yirmi iki Ocak olacak. Ya gerçekten çok üzgünüm ya.
Hani üzüntümü, sinirimi hangi kelimelerle anlatabilirim bilmiyorum. Shrek serisi benim için çok özel. Yeni filmi ben yıllardır bekliyorum. iki bin on dokuzda gelecek demişler ve ben iki bin on dokuzdan beri Shrek beş filmini bekliyorum ama düşünün yani film her yerde vizyona girecek. Ben kendi ülkemde izlemek için bir ay daha bekleyeceğim. O kadar saçma bir sistemimiz var ki, o kadar garip bir sistemimiz var ki yok abi, ben anlamlandıramıyorum. Bizler sadece Türkiye'de yaşayan sinema severler olduğumuz için Kung Fu Panda dördü bir ay geç izledik. Çizmeli Kedi ikiyi, Sonic üçü, bütün bu filmleri geç izlemek zorunda kaldık. Ve bu furyaya Shrek beş de dahil oldu. Shrek'in beşinci filminin dağıtımcısı U I P Türkiye bu arada arkadaşlar. Ve benim orada tanıdığım bazı insanlar var. Şu anda köydeyim, onlarla bir araya gelemiyorum ama İstanbul'a gittiğim zaman gidip onlarla bizzat konuşacağım. Bunun sebebi nedir, neden böyle oluyor ve bunu değiştirebilir miyiz? Bunun hakkında konuşacağım onlarla. Tamam, elbette ki Shrek beşin gelmesine daha bir buçuk yıl var, iki yıl var evet ama yani şimdiden bahsetmeliyiz bundan. Belki şimdiden bahsetmeye başlarsak bunun önüne geçme şansımız olabilir. Derdini Ferhat falan diyebilirsiniz ama arkadaşlar bu benim için çok önemli ya. Çocukluğumun filmi Shrek serisinin yeni filmini ben korsan izlemek istemiyorum. Yıllardır beklediğim filmi sinema çekimi bilgisayardan izlemek istemiyorum. Herkesle aynı anda beyaz perdede kocaman ekranda izlemek istiyorum. Bunun için elimden geleni yapacağım. Ama şunu da söylüyorum, hiçbir şey yapamayabiliriz. Film baya baya diğerlerinde de olduğu gibi bir ay geç vizyona girebilir ülkemizde. Ve zaten muhtemelen öyle de olacak. Yapacak bir şey olmayabilir yani. Bu olay bana çok garip gelmiştir. Hala da garip geliyor bu arada. Firmalar bazen diyorlar ki işte animasyonlar çocuklara özel değildir. Bizim filmimiz her kitleye hitap ediyor diyorlar. Sonrasında bazı ülkelerde sırf çocuklar daha çok gidebilsin, daha rahat gidebilsinler diye filmi tatil vizyonuna erteliyorlar. Resmen Shrek beşi on beş tatile denk getirmek için ülkemizde bir ay geç vizyona sokuyorlar. Gerçekten berbat bir karar. Sonic üç Türkiye'de beş yüz altmış yedi bin izlenmiş bu arada. Ve eğer ülkemizde filmi geç vizyona sokmasalardı bu film bence daha da çok izlenecekti. Hatta size şöyle bir istatistik vereyim. Yani Sonic iki mi daha güzel sizce, Sonic üç mü? Yani kesinlikle Sonic üç daha güzel ve Sonic ikiden daha çok izlendi dünyada. Ama ülkemizde baktığımız zaman Sonic iki Sonic üçten daha fazla izlenmiş gibi görünüyor. Bunun sebebi de tamamen filmin ülkemizde geç vizyona girmesi işte. Adamlar bunu nasıl göremiyor abi, anlayamıyorum. Sonic iki Sonic üçten kötü bir film. Sonic üç en iyi oyun uyarlama filmlerinden bir tanesi. Herkes bu filme bayıldı. Ama ülkemizde bu film Sonic ikiden daha az izlendi. Bunun sebebi de tamamen geç vizyona sokulması abi, anlamıyor musunuz? Konuşacak olsak daha çok konuşuruz ama konuşsak ne fayda, hani anladınız mı? Ben bir İstanbul'a gideyim, elimden geldiğince konuşmaya çalışayım. Sizler bu videoya like atın, hype puanı basın. Mutlaka yetkililer bu videoyu izleyecekler arkadaşlar, ben biliyorum. Zaten bu videoyu Instagram hikayemde paylaşacağım. Yetkililer beni takip ediyorlar, onu da biliyorum. Oradan belki görürler, videoyu tıklarlar, bu videoyu izlemiş olurlar. Belki bir şeyleri değiştirebiliriz. Her neyse dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.